Arkadaşlar merhaba, ben Pivot. Bugün Hot Wheels Premium modelimizi inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle kutuya yine değineceğim. Öncelikle Audi'mizi Almanya'nın üstüne koymuşlar. Almanya'da üretilmiş arabamız ve Ingolstadt'da üretilmiş. Öncelikle burada pusulası var. Yani araba çok şık duruyor. Şuradan bakın. Arkadan da bakın. Yani harika bir araba. Şimdi arkadaşlar daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle arabamızın farlarına bakın. Harika değil mi? Arkadaşlar e, logo harika olmuş. Sonra arkası bu şekilde. Yanı bu şekilde. Jantlarına bayıldım. Arkadaşlar şu kapı kolunun hemen şurasına bakın, görüyor musunuz? Minik nokta var. O hata değil arkadaşlar. İki kapıda da var. Yani bu detay, bu bir detay. Ee, ve yani egzozu zaten harika. Altı, altı tam gözükmüyor ama yani güzel, ters tutuyorum. Güzel. Ha, arabamız, aracımızın modeli Audi S dört Quattro. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Ve arkadaşlar burası normalde gri olur normal araçlarda. Ama burada camdan. Yani arkadaşlar harika bir araba. Bakın yani elimdeki en iyi premium olabilir. Aynaları bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani arabaya diyecek bir şey bulamıyorum. Harikanın ötesinde. Jantları zaten çok güzel. Arabamızın altı da bu şekilde. Yani harika. Alınır mı? Alınır. Tavsiye ederim size. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Arkadaşlar e, arabam, aracımız bu şekildeydi. Ve yarın üçlü Matchbox inceleyeceğiz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Harika araçtı. Arkadaşlar Major da size biraz anlatacakmış.
Arkadaşlar, Pivot'un dediği gibi şu üst detayı çok güzel şöyle. Jantları zaten çok güzel. Arkasındaki egzoz çok güzel. Abimin dediği gibi şu kapı kolundaki detay çok güzel.
Arkadaşlar bir videonun bir videonun daha sonuna geldik.
Arabaya diyecek bir şey diyemiyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like atıp abone olmayı unutmayın.